Bir kere öncelikle çok mutlu olduğumuzu ifade edelim. Çünkü Türkiye'nin en yakışıklı, en güzel dağında artı yirmi beş derecede dünyada belki de ilk Dünya Kar Motosiklet Şampiyonası yapılıyor. Dünyada artı yirmi beş derecede hiçbir dağda kar yokken biz güneşin altında ama her yerimiz kar bu şampiyonayı gerçekleştiriyoruz. Şu an dünyanın birçok ülkesinde canlı yayınlandığını biliyoruz. bir milyara yakın insanın bu ekstrem sporlara olan ilgiden kaynaklı olarak bu şampiyonayı izlediğini biliyoruz. Birçok izleyicilerle beraber Kayseri turizminin amiral gemisi olan Erciyes'te dünya şampiyonlarını izlemenin keyfini yaşıyoruz. Ve gerçekten Kayseri valisi olarak Kayseri'de böyle güzel bir organizasyon, dünya şampiyonasının yapılmasından dolayı da çok mutlu olduğumu ifade ediyorum.
Sayın Valim, e, genel şehrin e, sıkıntılarından başka sporla da çok ilgileniyorsunuz. E, burada dünya şampiyonası yapmak, bundan sonraki e, diğer branşlar içinde e, bayağı bir irtifa merkezleri var. Neler söylemek istersiniz? Bundan sonra da bu artış devam edecek mi?
Kesinlikle. Bir kere öncelikle Erciyes'te bu sene otellerimizin yüzde sekseninin dolu olması, yüzde doksanına hatta ulaşması bizleri çok mutlu etti. Bunun sebeplerinden e, bazıları sporla alakalı. Spor organizasyonları, kayak yarışmaları, özellikle yüksek irtifa kamp merkezinin olması dolayısıyla bütün otellerimiz doldu. Turizm öyle bir şey ki, özellikle spor turizmi öyle bir şey ki, spor turizmi geliştiğinde aynı zamanda konaklama sebebiyle otellerin gelişmesi. Biz pastırma sucuk gastronomi memleketiyiz.
Kastırma ve sucukçularla konuştuğumuzda dünya şampiyonası veya herhangi bir Avrupa şampiyonası organizasyonları olduğunda şehirde inanılmaz bir ticaret olduğunu söylüyorlar. Bu sene ben çok mutluydum. Çünkü biliyorsunuz keşke skoru da farklı olsaydı ama e, milli takımımız, Türk milli takımımız futbolda e, Kayseri'de misafir ettik. Berabere kaldık. Ondan dolayı üzüntülü olduk. Ama şehri görmeliydiniz. Spor müsabakası bir e, Avrupa ile hele mücadele ettiğimizde, dünya ile mücadele ettiğimizde bir şehirde olduğunda bambaşka bir şey oluyor. Şehir baştan sona bayraklarla süslüydü. E, Galler seyircisi, bizim seyircimiz, karşılıklı centilmenlik içerisinde atışmaları, otellerimizin tıklım tıklım dolması, alışveriş yerlerimizin hepsinin olması bizi çok mutlu etmişti. İşte bu şimdi de böyle. Finlandiya'dan, Danimarka'dan, Norveç'ten birçok sporcu, basın mensupları, şehrimiz cıvıl cıvıl. Gerçekten biz Kayseri'nin bir buçuk milyonluk e, nüfusu içerisinde bu potansiyele sahibiz. Kesinlikle spor müsabakalarını bu şehirde arttıracağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.